Hani biz burada %100 organik yaptık. %100 organik. Sıvı gübremiz, organik sıvı gübremizi kullandık. Katı sıvı gübremizi kullandık. O ön taraflarda kullanmadığımız alanlar var. İşte fark meydanda. Yani başarılı olduk inşallah.
Çiçeklerini baharat olarak kullanıyoruz ve arıcılığa destek vermek üzere kullanıyoruz. Akabinde tohumu çıkarın içerisinde, tohumu içerisinde bulunan yağlardan da tıbbi ürünler üretilebiliyor veya batı bölgesinde yemeklerde kullanılan bir yağ olabiliyor. Ve bir sonraki seneye kendi kurduğumuz tohum bankası için tohum yetiştiriciliği yapıyoruz. %100 organik olarak yapıyoruz. Kimyasal hiçbir madde katmıyoruz bu bölgeye. Akabinde kalan da sapları protein ve karbon bağları çok yüksek olduğu için kendi biyogaz tesisimizde enerji üretimi konusunda destekliyor bizi. Yani bu konuda bize destek verdiniz ve biz burada denemesini yaptık. Bu işi geliştirerek devam etmek isteriz.
Halk arasında haspir dediğimiz gerçekte safran olan bu bitki çok özel bir bitki. Her yerde yetişmiyor. Çok nazik bir bitki. Özelliği zaten çiçeklerinden belli. Güneşi gördüğü zaman açılıyor. Sonradan kendiliğinden kapanıyor. Adeta ayçiçeği gibi. Dolayısıyla bu özel ürüne emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok faydalı, hem tıbbi ilaç sanayisinde de kullanılıyor.
Geçmişe baktığınız zaman zaten araştırma yaptığımızda bununla alakalı, aspirle alakalı birçok veri elimize geçti. Bunlarla alakalı da dediğimiz gibi işte kendi tohum bankamızda kullanacağız ve bunların ekimini destekleyerek daha fazla ekimini sağlamış olacağız. Ki Gaziantep için dediğim gibi çok önemli bir bitkidir.
Üretken belediyeciliğin en iyi göstergelerinden birisi olarak hiçbir şey ziyan etmeden topluma ve bölgemize katkı sağladığınız için hepinize katkılarınızdan dolayı teşekkür ederim.
Bereketli Hilal noktasındayız ve Oğuzeli'ndeyiz. Oğuzeli'nin hakikaten toprağı, suyu, havası, insanı çok özel. Sayın Başkanımızla birlikteyiz. Burası niye önemli? Biyogaz arkamızda tesisimiz yaklaşık 2 yıl önce devreye aldık. İlk kez bir yerel yönetim katı ve sıvı hayvanların katı ve sıvı atığından enerji üretti. Bu bizim için de çok önemliydi. Sanayi Bakanlığımızdan, İpek Yolumuzdan, Cazibe Merkezi'nden destek aldık. Ama arkadaşlarımızın çok yoğun çabasıyla, gayretiyle, bilgi birikimiyle Almanya'da uygulanan modeli Türkiye'de ilk kez biz uyguladık ve şu anda başarılı bir şekilde devam ediyor. Muhteşem bir güzellik var, estetik var, renk var, sağlık var. Şimdi biraz önce dinledik. Aromatik şifa.
İçindeki yağ, haspir yağı birçok tıbbi olarak hastalığın tedavisi olarak kullanılıyor. Daha da önemlisi içindeki yüksek protein, yüksek bağışıklık sistemi veriyor. O kadar önemli ki bu. Dolayısıyla biz bunu başarmış olarak bugün buradayız. Bunu başarmak çok önemli. Çünkü Oğuzeli'nde bunu başarmak çok önemli. Oğuzeli'nin her bir karış toprağını hiç boş bırakamayız. Burası altın. Bizim yeşil altınımız var. Fıstığımız, beyaz altınımız, samsağımız. Artık bu da biliyorsunuz sarı altınımız, kırmızı altınımız, haspirimiz hakikaten altın. Her yönden altın. Bunu bugün hem yerinde görmek hem arkadaşlarımızla daha bunu nasıl büyütebiliriz, bunu çalışmak için buradayız. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarıma, ustama, müdürüme, Fikret kardeşime, Doğa kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bunları büyüterek devam edeceğiz. Artık yeni dönemde çiftçi rahatlamazsa esnaf rahatlamaz. Şehrin ekonomisi rahatlamaz. Her şey çiftçide başlıyor. Her şey tohumda başlıyor. Ve bunun üzerinde büyükşehir olarak bütün gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Sayın Başkanım, çekiyorum efendim.